Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere oldukça doyurucu ve yapımı da bir o kadar kolay 4 kaşık çorbası tarifiyle geldim. İyi seyirler. Çorbamın yapımına başlıyorum. Adı üstünde 4 kaşık çorbası. 1 kaşık bulgur, 1 kaşık kırmızı mercimek, 1 kaşık pirinç ve 1 kaşık da yeşil mercimek koyuyorum tenceremin içerisine. Ardından üzerine bolca su ekliyorum. Ve daha sonra bakliyatlarımı pişene kadar haşlıyorum. Dilerseniz yeşil mercimeği ayrı bir tencerede de haşlayabilirsiniz. Çünkü haşlandıkça yeşil mercimek kara suyunu salıyor. Ben tercih etmedim. Hepsini aynı tencerede haşlıyorum. Ardından çorbamın terbiyesini hazırlıyorum. Bir kase dolusu yoğurdu küçük bir kabın içerisine aktardım. Ardından üzerine bir tane yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı dolusu da un ekliyorum. Son olarak da yarım limonun suyunu sıkıyorum. Ve güzelce pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Çorbamın terbiyesi hazır. Bakliyatlarım yeteri kadar haşlandı. Suyundan şöyle 2 kepçe alıyorum, terbiyenin içerisine koyuyorum. Bunu yapmamın sebebi çorbamın kesilmemesi için. Terbiyemin içerisine koyduğum suyu çırpıyorum. Ardından çorbamın içerisine yavaş yavaş ilave ediyorum. İlave ederken mutlaka karıştırın. Çorbamı hiç durmadan karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi bu aşamadan sonra içerisine yarım su bardağı, dilerseniz bir su bardağı da ekleyebilirsiniz, haşlanmış nohut ekliyorum. Çorbam bir taraftan kaynarken ben de diğer yandan sosunu hazırlıyorum. Sosu için birazcık tavaya sıvı yağ ekledim. Ardından bir tane yemeklik doğranmış kuru soğan ekliyorum ve kavuruyorum. Bu çorbayı soğansız yapanlar da oluyor ama tavsiyem mutlaka ekleyin, lezzetine lezzet katıyor.
Şöyle birazcık karıştırdıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Daha sonra sırasıyla karabiber, pul biber ve nane ekliyorum. Naneyi bolca koyuyorum. 2 tatlı kaşığı kadar koydum. Damak tadınıza göre de birazcık tuz ekleyin. Tereyağım eriyene kadar kavurmaya devam ediyorum. Dikkat edin, pul biber ve nane yanmasın. Çorbamın sosu artık hazır. Çorbamın içerisine sosumu döküyorum. Çorbaya sosumu da verdikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve çorbam artık hazır. Çorbanın su miktarını damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çorbamda kesilme olmadı. Gayet güzel oldu kıvamı. Çorbamı artık servis edebilirim. Farklı bir çorba arıyorsanız, lezzetli ve doyurucu olsun istiyorsanız mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Üzerine de birazcık pul biber yaktım. Bu arada videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.